Atalarımız Ne Doğru Konuşmuş podcast'imizin girizgahına hoş geldiniz. Ben Deniz.
Ben Tanya. Peki biz neler yapıyoruz? Biz Deniz ve Tanya olarak çok fazla şey yapıyoruz aslında. Gidişatımızla ilgili bilgi vermek ister misin?
Şöyle isterim. Çok fazla şey yapıyoruz derken çok doğru bir şey söyledin. Aslında bizim programımızın da
Girizgah için seçtiğimiz atasözüne uygun oldu.
şeydir, çok uygundur. Hem program amacına çok uygundur hem girizgaha çok uygundur. Atasözlerini değerlendirmek, ha bilir kişi de değiliz bu arada. Değerlendirmekten kastettiğim şey aman aman bir tarih bilgisi yok efendim, etimolojisi neymiş yok efendim, erken Osmanlı'da şu zamanda şu kişi tarafından ortaya atılmış gibi bir şey beklemeyin zaten.
Evet. Ama şey de değiliz.
Sadece bir tartışma zemini açmak ve hep birlikte sohbet etmek istiyoruz.
Evet.
Bunu bir söylemek isterim.
Yani bu arada bilgisiz de değiliz yani. Hani okuyan eden insanlarız. Onu da söylemek de istiyorum.
Evet. Tabii ki.
Böyle oturduğumuz yerden hiçbir şey bilmeden sallayacak değiliz.
Yok, ne münasebet.
Evet, çok şükür iyi ki de böyleyiz.
Çok şükür. Evet, evet.
Aslında şeyi hayal ediyoruz yani biz böyle bir masada oturuyoruz ve sizi de o masaya davet ediyoruz.
Ve biz kalabalık masaları çok severiz. Hep birlikte oturalım, sohbet edelim. Ne kadar güzel olur. Her şey yapmak demişken de iki karpuz bir koltuğa sığar mı Tanya?
Bence sığar.
Diyorsun.
Bununla ilgili fikirlerimi beyan etmeden önce şunu belirtmek istiyorum. Bu atasözünün aslında bu atasözündeki koltuğun aslında mobilya olan koltuk olduğunu zannetmiştik Deniz'le ilk okuduğumuzda.
Hayır.
Öyle zannetmiştik.
Öyle, hayır. Öyle gibi düşünmek keyifliydi.
Öyle zannetmiştik.
Öyle zannetmiştik.
Gerçekten öyle zannetmiştik.
Öyle zannetmiştik.
Ta ki ben bir arkadaşıma işte böyle böyle bir fikrimiz var. İlk atasözü olarak da bunu seçtik. Abi nasıl yani iki karpuz tabii ki de bir koltuğa sığar dediğimde arkadaşımın bana yalnız o koltuk o koltuk değil, kolla gövde arasındaki boşluk olan koltuk demesiyle hemen tabii ki bunu Deniz'e anlattım ve arkadaşıma karşı çok mahcup oldum. Çünkü yani atasözleriyle ilgili podcast yapacağımızı söylüyorum ve daha ilk atasözünden çuvallamış <chuckles> vaziyetteyiz.
Ben de çok mahcup oldum. Ben de hem Tanya'ya karşı hem arkadaşımıza karşı.
Evet. Ama değilmiş, kısmet değilmiş demek ki. Bu arada mobilya olmayan koltuk olarak düşündüğümüzde de iki karpuz bir koltuğa sığar kesinlikle. Çünkü artık devir çok değişti. Artık bir insan aynı anda tek bir şey yapmıyor. Koltuğun altında hiç kimsenin, en azından benim tanıdığım hiç kimsenin bir tane karpuz yok. Herkesin 2, 3, 5, belki 10 tane karpuzu var.
Wow.
Hakeza benim de öyle ve senin de öyle.
Anladım. Anladım. Yani bir koltuğun altında bir karpuz Taşıyan biri ekonomik olarak hayatını ne noktada idame ettirebilir onu bir bilemiyorum şu an.
Eyvah.
Hani sanki zaten bu mümkün değilmiş ve mecburi olarak birkaç karpuz taşımak zorundaymışız gibi geliyor bana.
Hatta iki koltuğunun altında belki ikişer karpuz taşıyan insanlar olabilir.
Evet, yani hepimiz sanki 4 karpuzla geziyormuşuz gibi bir his.
Evet.
Evet, uykusuz geceler, yorgun bedenler, 4 karpuz ve biz gibi geliyor ama bir yandan da anlıyorum demek istediğini. Yani benim bu konuda biraz kafam karışık. Her konuda olduğu gibi genelde.
Neden?
Ya çünkü ya ben öyle gri bölgede olmayı ve o da olabilir, o da olabilir. Aa, bu çok mantıklıymış ama acaba bu mu filan demeye her zaman bayılmam ama geçmişim, sosyokültürel altyapım, karakterim beni bu noktaya getirdi. Eğitimim hakeza. Biz böyle öğrendik. Yani bir şeyi bütün ihtimallerini düşünerek ve gözeterek tartışmalısın. Herhalde işlemiş olmalı ki sürekli her taraftan bazı önemli konular hariç bir şekilde onun osu bunun busu doğru filan diyebiliyorum. Burada da şöyle, bence de taşınabilir gibi. Ya belli ki taşıyor insanlar diye düşünüyorum. Kendime bakıyorum, ben taşıyabiliyor muyum? Ya
Ben taşıdığını düşünüyorum.
sanki bana taşıdığım karpuzlar toplasan bir karpuz edermiş gibi geliyor.
Aa, çok derin bir şey söyledin. Galiba ben de böyle hissediyorum. Yani benim şu an taşıdığım karpuzların hepsini taşıyabilmemin sebebi hiçbirinin bir tam karpuz etmiyor oluşu.
Ya baktığında karpuz mu karpuz ama bir karpuz mu soru işareti.
Evet. Çok derinden etkilendim. Çünkü tam da bununla ilgili bir şey söyleyecektim.
Söyle sen.
Yani hayatta şu an çok fazla işle meşgulüm. Mesela oyuncu ve garsonum. Yani garsonluk yapmak mecburiyetindeyim oyunculuğumu da sürdürebilmek için. Aynı zamanda işte yazarlıkla da uğraşıyorum ve başka aslında bir sürü şeyle uğraşıyorum.
Geçmişte de uğraştın bu arada.
Geçmişte de uğraştım. Birbirinden farklı işler yaptım. Ve bunların hepsini acaba aynı anda yapabiliyor olmamın sebebi hiçbirinin bir tam iş etmiyor oluşu mu?
Düşünüyorum çok kısa. Şunu sorabilirim belki. Mesela gerçekten oyunculukla hayatını tam olarak istediğin gibi idame ettirebildiğin ve oyunculuğun senin hayatının büyük bir kısmını kapladığı bir senaryoda sen aynı zamanda jonglör ya da eğer rolün için gerekmiyorsa hocam, yoksa yaparsın ya da işte ressam yine rolün için gerekmiyorsa.
Bir zamanlar ressamdım da, evet. Bıraktım ama resim yapmayı.
Evet, çok güzel. Ya da garson olabilir miydin?
Evet. Çok güzel bir soru.
Ne şu an düşündüm bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum. Ve bu biraz içimi acıttı.
Üzülme.
Üzüldüm.
Karşımda öyle olma.
Hay Allah ya.
Biz zaten her türlü gülünecek bir şey buluruz bu arada.
Ya buluruz. Hani kayıt biter yine buluruz.
Aynen.
Siz bizim ağlanacak halimize gülebilirsiniz falan.
Evet.
Seçenekler bol.
Belki siz de bizimle ağlarsınız. Çünkü eminim ki koltuğunun altındaki karpuzlar bir karpuz etmeyen bir sürü insan şu an bizi dinliyor olabilir.
Ve şu ana kadar onları bir karpuz zanneden, her birini bir karpuz zanneden.
Evet. Ben gerçekten yani 10 dakika önceye kadar öyle zannediyordum ve bu bölüme de öyle hazırlanmıştım.
O yüzden senin lafların iptal oldu galiba.
Ama bütün akış değişti şu an.
Ben bir bilimsel araştırmadan bahsedeyim. Bunu zamanında Twitter'da görmüştüm ben. Bir arkadaşım olduğunu tahmin ediyorum. Yani herhalde arkadaşımdı, hatırlamıyorum tam. Bir tane görsel paylaşmış, bir kitap sayfası ve orada yine tam olarak ne yazdığını hatırlamadığım ama özünü hatırlıyorum.
Öyle tahmin ediyorsan öyledir.
Multitasking diye bir şeyin olmadığını söylüyordu o pasaj. Hatta arkadaşım da bunu şaşırarak paylaşmıştı. Oha, multitasking diye bir şey yokmuş filan. Sonra böyle biraz bakındım internete. Çok teferruatlı bir araştırma değildi. Şimdi cahil gibi de görünmek istemiyorum ama spesifik olarak da ne araştırmasıydı filan hatırlamıyorum. Ama bir takım üniversitelerin, işte University of London falan olabilir, emin değilim. Bir takım makalelerinde de var. Diyor ki aslında beyin aktif olarak birden fazla karmaşık görevi yürütemiyor. Sadece görevler arasında çok hızlı bir geçiş yapıyor. Task switching yapıyor aslında ve biz bunu multitasking gibi düşünüyoruz. Aslında orada bir değişim, bir görevler arası çok hızlı bir şekilde geçiş var diyor. Ve bu o kadar hızlı bir proses ki multitasking gibi geliyor insana diyor. Bu bana mantıksız gelmedi. Bilmiyorum. Çünkü şey gibi ya biraz. Aynı anda kaç işi yaparsan yap, birinde daha fazla fokusun oluyor gibi gelir bana.
Ya da aynı anda yaptığın işlerin hepsini hakkıyla mı yapıyorsun gerçekten?
Evet. Çünkü mesela yazarken de şöyle bir şey olur. İşte bir sürü fikir üşüşür kafana ve bir tanesinde çok hızlı bir şekilde karar kılıp yoğunlaşmazsan, onu da yapayım, bunu da yapayım, tamam bugün buna vakit ayırayım, yarın da şunu tamamlayayım gibi bir sürece girdiğinde yine iyi ama hiçbiri tamamlanmamış 5 tane iş oluyor önünde mesela ama hiçbirini neticelendirememişsin. Şimdi bu sığdırdım mı ben koltuğa 2 karpuzu, sığdıramadım mı bilmiyorum açıkçası.
O zaman iki karpuz bir koltuğa sığar mı yani? Sığmaz mı? Biz aslında sığar diye düşünerek başlattık bu bölümü. Ama sığmadığı ortaya çıktı.
Sığmaz gibi görünüyor. Yani atasözleri bilimseldir. <chuckles>
Bilimseldir ve doğrudur galiba.
Ya mesela çok eşlilik geliyor aklıma ya. Çünkü ben burada da şey düşünürüm hep.
Eyvah.
Ya mümkün mü değil mi konusunda kafam karışır.
Bence o konulara şu anda da ilk şeyden girmesek daha iyi olabilir.
Tabii tabii doğru. Herkes her şeyi hemen öğrenmesin.
Hemen öğrenmenize gerek yok.
Biraz merak edin.
Merak unsuru her zaman bir kurmacadaki en önemli şeydir. Bunu da unutmayın.
Aynen öyle güzel dostum. Ne güzel söyledin.
Aynen öyle.
Evet.
O zaman ilk bölümümüzde görüşürüz.
Bu arada <chuckles>
Evet.
Multitasking yapanların ya da yaptığını düşünenlerin IQ'sunda %15'lik bir düşüş görüldüğü ortaya çıkmış. Bunu da söylemeden edemeyeceğim.
Çok iyi ettin. Ve bence herkesin ADHD'si yok. Kendinize bu tarz tanılar koymamanızı tavsiye ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.